Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da göreceğiniz gibi K P S S'den hangi konulardan sorumluyuz ve hangi konudan kaçar tane sorular çıkıyor, bunlardan bahsedeceğiz. Ondan öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Normalde bugün gündüz çekmem gerekiyordu ve ben geç saate kaldı. Çünkü bugün pazar ve eşimle biraz vakit geçirdiğim için video çekmeyi unuttum. Biraz geç saate kaldı. Bu yüzden ışıkla alakalı problem olabilir. Masa lambamın ışığını kullanıyorum. E, arada gelgitler olabiliyor. Şimdiden lütfen kusura bakmayın. E, hiç uzatmadan hemen e, videomuza geçelim. Biraz takıldım. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlk önce tarih dersinden başlayalım. Tarihten Osmanlı öncesi dönem, Osmanlı'ya kadar olan kısımdan üç tane soru çıkıyor. İşte bu konudan bir tane, bundan bir tane diye bir şey söyleyemiyorum. Bazen bu değişebiliyor ya tabii. Geçmiş dönemlere baktığımız zaman. E, ama net olarak üç tane soru çıkıyor. Osmanlı tarihinden dokuz tane soru çıkıyor ve bu dokuz tane sorunun en çok ağırlık olarak geldiği kültür ve uygarlık kısmı. Bunlardan e, daha ağırlık geliyor. Yani kültür ve uygarlıktan üç, dört, bazen beş, bazen altı tane soru gelebiliyor. Ama Osmanlı tarihi içerisinde işte dokuz tane, toplamda dokuz tane soru geliyor. E, bunun içerisinde kültür ve uygarlığa daha çok dikkat etmeniz gerek, e, gerektiğini söyleyebilirim, önerebilirim. Onun dışında inkılap tarihinden on iki tane soru çıkıyor. İnkılap tarihinden şöyle bir şey var. İnkılap ve ilkelerle ilgili olan kısımdan daha çok, daha ağırlıklı soru geliyor ama genelinden tabii soru geliyor. Toplam on iki tane Osmanlı tarihi dediğim gibi dokuz tane, inkılaplar on iki tane. İnkılapların içerisinde inkılap ve ilkelere dikkat ediyoruz. Ee, onun dışında Çağdaş Dünya tarihinden de üç tane soru geliyor. Çok mu hızlı konuşuyorum bilmiyorum. İnşallah zaten e, ben benimle birlikte isterseniz yazabilirsiniz. E, eğer yazmakla uğraşmayan, e, uğraşmak istemeyen arkadaşlarımız olursa unutmazsam inşallah açıklama kısmına bunların hepsini ekleyeceğim. Hemen Türkçe ile devam edelim. Türkçeden sözcükte anlamdan bir üç arasında değişiyor soru. Cümlede anlamdan iki beş arasında değişiyor. Dil bilgisinden üç ve yedi soru arasında değişiyor. Paragrafta yapı ve paragrafta anlamda on üç on yedi soru arasında değişiyor. Eğer Türkçeden iyi bir net yapmak istiyorsanız bence paragrafa birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ağırlık olarak oradan çıkıyor ama daha fazlasını yapmak istiyorsanız tabii dil bilgisine de ağırlık vermemiz gerekiyor. Ben yüksek puan almayı hedeflediğim için bu yüzden konu ayırt etmiyorum ve hepsine aynı eşit şekilde çalışıyorum. Onun dışında yazım ve noktalamadan bir iki tane soru geliyor. Sözel mantıktan da üç dört arasında değişiyor. Bazen iki de olabilir. Sorunun soruya bağlı yani. Ee, onun dışında vatandaşa geçelim. Vatandaşta şöyle bir şey var. Bazı konulardan geçmiş yıllara baktığımızda neredeyse hiç ama hiç soru gelmiyor. En son işte beş altı sene öncesinde bir tane soru falan. Son e, yıllarda hiç soru gelmeyen konular var. Ben de onları buraya yazmak istemedim. Sadece hangi konulardan e, ağırlık olarak geliyor bunlardan bahsetmek istedim. Temel hukuk kavramlarından üç tane geliyor. Ondan sonra arada birkaç tane daha konu var. Onlardan son dönemlerde son beş yıl gibi dönemde neredeyse hiç soru gelmemiş. Sürekli sıfır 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 e, olduğunu gördüm. Bu yüzden onları buraya yazmadım. Hemen yasamaya geçiyorum. Yasamadan bir ve iki arasında soru değişiyor. Bazen bir tane geliyor, bazen iki tane ama ağırlık olarak bir tane geldiğini söyleyebilirim. Geçmiş yıllara dayanarak söylüyorum bunları. Yürütmeden her sene istisnasız iki tane soru gelmiş. Hiç değişmeden yürütmeden iki tane soru. Yargıdan da sıfır ile bir arasında değişiyor. Bazı senelerde hiç gelmemiş. Bazılarında ise bir tane gelmiş. Onun dışında idare hukuku var. İdare hukukundan da her sene iki tane soru gelmiş. Ee, bu da aynı şey gibi. Yürütme gibi. Her sene aynı iki soru hiç şaşmamış. Ee, hiç şaşmamış yani. Kusura bakmayın. E, onun dışında güncelden de altı tane soru geliyor. E, sonra hemen neye geçelim? Matematik sona saklıyorum. Matematikle ilgili bir şeyler de söylemek istiyorum. O yüzden e, dilerseniz videoyu sonuna kadar e, izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bir, bir şeyler söyleyeceğim yani. E, onun dışında coğrafya buradan okuyacağım. Coğrafyadan hemen bakalım. Coğrafi konum, Türkiye'nin coğrafi konumundan son yıllarda hep birer tane soru gelmiş. Türkiye'nin iklimi ve bitki örtüsünden son yıllarda baktığımızda hep iki tane soru gelmiş. Türkiye'nin fiziki özelliklerinden beş tane soru gelmiş. Yani bence bu konuya daha ağırlık verebilirsiniz. beş tane soru hiç kaçırmamak için. Onun dışında bakalım nüfus ve yerleşmeden üç ve iki arasında değişiyor. Ama bence yine üç olur yani, öyle tahmin ediyorum. Güzel bir konu çünkü. Tarımdan bir tane geliyor. Hayvancılıktan bir tane soru geliyor. Madenler ve enerji kaynaklarından e, bazen iki bazen bir tane geliyor. Onun dışında geçelim. Sanayi ve endüstriden birer tane soru geliyor. Ulaşım, ticaret, turizmden bir tane soru geliyor. Bölgeler coğrafyasından son yıllara baktığımızda hiç ama hiç soru gelmemiş. Toplamda on sekiz tane coğrafyadan soru geliyor. Hemen hiç uzatmadan matematiğe geçmek istiyorum. Yani biraz hızlı konuşuyorum çünkü çok vaktinizden çalmak istemiyorum. Biliyorum ders çalışmak istiyorsunuz. Ders çalışmanız gerekiyor. Ben de çok fazla vaktinizi almak istemediğim için hızlı hızlı anlatıyorum. Hemen matematiğe geçelim. Eğer matematikte hiç temelim yok diyorsanız eğer e, bir şeyler söylemek istiyorum. Mesela hani sadece iki üç tane soru yapsam hani bana yeter diyenleriniz için temel ve kavramlar e, konusu var. İlk konu, ilk konudan iki ve üç tane soru geliyor ve bence ilk konu çok basit bir konu. Yani temel ve kavramlar çok basit bir konu. Bu yüzden bu konuya hani e, hiç yapamıyorum, hiç matematik yapamam gözüyle bakmayın bence. Hani e, denerseniz olur mutlaka. Siz istedikten sonra her şeyi ama her şeyi başarabilirsiniz. Yeter ki kalpten isteyin yani. İstedikten sonra da emin olun ki sevdiğiniz zaman, hani matematiği sevmiyorsunuz, işte yapamıyorum falan dediğiniz zaman beyninize o komutu gönderiyorsunuz ve beyniniz neyi söylüyorsanız onu algılar ve ona göre hareket eder ve bu şekilde anlamazsınız, öğrenemezsiniz. Yani birazcık ön yargılarınızı yıkmanız gerekiyor. İşte yapabilirim, başarabilirim. Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Yani onların iki kafası var, benim e, hiç mi yok yani? Onlar iki kafalı mı, iki beynim yani. O yüzden E, emin olun ki yapabiliriz. İstedikten sonra her şeyi yapabiliriz. E, temel kavramlardan iki üç tane soru geliyor. Bence bu konuya çalışın. Yani hiç matematik çalışmıyorum diyenleriniz için söylüyorum. En azından üç, e, mesela hiç yapmayanlara göre bu sizi üç e, adım, üç puan, üç soru ileriye götürür. Onun dışında faktöriyel, ardışık sayılar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, asal çarpanlar, EBOB, EKOK bunların hepsinden birer tane soru geliyor. Rasyonel sayılardan iki tane geliyor. Bazen ondalıklı sayılardan da bir tane gelebiliyor. Yani bir tane rasyonel sayılar, bir tane de ondalıklı sayılar. Yani bunlar da aslında buraya kadar saydığım aslında hepsi çok basit. Hepsinden birer tane geliyor. Yani hiç değilse biraz göz atın. Bence emin olun ki yapabileceksiniz. Buna e, kalpten inanıyorum. E, temel kavramları yani hiç uğraşamam, yapamayacağım falan da diyorsanız eğer şayet e, temel kavramlar ve rasyonel sayılara mutlaka ama mutlaka bakın. Zaten basit yani yapabilirsiniz, emin olabilirsiniz yani. Yani ben şimdi size e, gerçekten basit yani. Bunları yaparsanız beş tane soru garantilemiş olursunuz. Onun dışında basit eşitsizliklerden yüzde doksan bir tane soru geliyor. Mutlak değerden bir tane, üslü sayılardan bir tane, köklü sayılardan bir tane, çarpanlara ayırmadan iki veya üç tane. Çarpanlara ayırma da aslında güzel ve zevkli bir konu. Ee, bazen işte değer vererek çözülebilir. Yani değer verdiğiniz zaman daha basit olur. Yani öneririm, yani mutlaka bakmanızı öneririm. Onun dışında oran ve orantıdan bir iki tane soru geliyor. Oran ve orantıyı bilmemiz önemli çünkü e, problemlerin temeli o konudan geliyor aslında. Bu yüzden bu konuya da bakmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında sayı ve kesir problemlerinden, yani problemlerden sekiz, on, bazen altı tane soru gelebiliyor. Bundan ağırlık olarak sayı ve kesir problemlerinden geliyor. üç tane, üç veya dört soru. Onun dışında yaş, karışım, işçi havuz, yüzde kâr zarar bunlardan birer tane soru bazen gelebiliyor, bazen gelemiyor. Onun dışında hız ve hareket problemleri var. Bunlardan, bundan yüzde doksan bir tane soru geçmiş yıllara baktığımızda yüzde doksan bir tane soru gelmiş geldiğini görüyoruz. Onun dışında grafik problemleri var. Artık zaten yeni nesil matematik e, böyle mantığa dayandığı için e, grafik problemleri de birazcık aslında sözel mantığa benziyor. Pardon, sayısal mantığa. Bunlardan da iki üç tane arası iki üç soru geliyor. Yani grafik yorumlamada bence çok bir şey yok. Yani biraz göz gezdirirseniz aslında yapabileceğinize inanıyorum. Onun dışında kümelerden sıfır veya bir tane soru. İşlemden, işlem konusundan bir tane soru geliyor ve yüzde doksan geliyor bu soru. Onun dışında permütasyon, kombinasyon, olasılıktan birer tane soru geliyor. Yani bir tane soru toplam. Fonksiyonlardan bir tane soru geliyor. Zaten bunlardan yüzde doksan geliyor yani. Onun dışında sayısal mantıktan da üç veya dört arasında geliyor ve geometri var. Geometriden de üç tane soru geliyor. Yani şimdi videonun başında ortalarında matematik için bir şeyler söylemek istiyorum demiştim. O da geometriyle alakalı. Yani eğer matematikten e, Biraz nasıl desem matematikten rakiplerinizden birazcık daha önde olmak istiyorsanız yani bence geometri çalışın. Çünkü gerçekten K P S S çalışan arkadaşlarımıza böyle bakıyorum. Yani çoğunluğunu, e, çoğunluğunu değil de yani bir kısmı falan görebiliyorum e, hesabımdan. Yaklaşık on bin tane takipçim var ve aralarında bir tane bile belki geometri çalışana hiç bugüne kadar denk gelmedim. Yani geometri çok fazla çalışmıyorlar arkadaşlarımız. E, bu yüzden siz geometri yaparak bir adım önde olabilirsiniz diye düşünüyorum. E, üç tane soru çıkıyor ve geometri biraz da basit yani. Diğer matematiğin diğer sorularına göre aslında o kadar da zor gelmiyor. Bence e, basit olduğunu düşünüyorum. E, yine de siz bilirsiniz. E, göz gezdirdiğiniz zaman benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. E, ön yargıyla yaklaşmadığınız zaman daha iyi anlayacaksınız beni. E, soru dağılımları bu şekilde. Her şeyden bahsettim mi? Evet. Tarihten e, toplamda yirmi yedi tane soru geliyor. Türkçeden otuz tane, matematikten otuz tane, vatandaşlıktan on beş, bunun altısı güncel. E, coğrafyadan da on sekiz tane soru geliyor. E, söylemek istediklerim, söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İzlediyseniz eğer gerçek çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.